Merhaba çocuklar. Yine bir eğitim videosuyla karşınızdayız. Çalışma kitabımızın yine saatler konusunu işleyeceğiz ama bu sefer artık problemleri çözeceğiz çocuklar. Sayfa yüz yirmi ve yüz yirmi birinci sayfalardaki problemleri yapacağız hep birlikte. Önce örnek bir problem vermiş, onu okuyalım, nasıl çözdüğünü anlayalım. Daha sonra geri kalan yedi soruyu da hep birlikte yapalım. Demiş ki örnek, Vedat saat on iki sıfır beşte evden çıkmış, on üç otuzda iş yerine varmıştır. Vedat evinden işine kadar ne kadar sürede gitmiştir? Çocuklar bakın, bir başlangıç saati var, bir de bitiş saati var. Aradaki farkı soruyorsa çıkarma işlemi yapılır. Saatle saat alt alta, dakikayla dakika yine alt alta yazılır ve bildiğimiz çıkartma işlemi yapılır. otuzdan beş çıkarsa yirmi beş, on üçten bir çıkarsa bir kalır. O halde bir saat yirmi beş dakika yol süresi gitmiştir. Peki şimdi birinci soruma geçelim. Asya'nın elinde iki dakikada dolup boşalan bir kum saati var. Asya kum saatini kitap okuduğu süre boyunca altmış kez çevirdi. Asya toplamda kaç saat kitap okudu? İşte benim kilit kelimem, kaç saat? Şimdi çocuklar, Asya iki dakikada bir, e, kum saatini çeviriyorsa ve bunu altmış kez çeviriyorsa kaç dakikada çevirdiğini çarpma işlemi yaparak bulacağız. altmış kere çevirmiş. Her çevirmede de iki dakika süre geçtiğine göre hemen çarpıyorum. iki kere sıfır, sıfır. altı kere iki, on iki. yüz yirmi dakika ama. Peki ben bu yüz yirmi dakikamı buldum ama bana dakikayı sormuyor ki, kaç saat kitap okumuştur diyor. O halde ben dakikayı saate çevireceğim. Çocuklar yüz yirmi dakika kaç saat eder? altmış artı altmış, biliyorsunuz bir saat altmış dakika, altmış altmış yani iki saat eder. Gayet güzel bir saat kitap okumuş. Aferin Asya'ya. iki saat, harika. Şimdi ikinci soruma geçiyorum. Harun okuldan on üç otuzda çıkmış, on dörtte kırtasiyeye vararak sonraki gün için gerekli olan malzemeleri almıştır. Kırtasiyeden çıktıktan sonra sokağın karşısında oturan halası Şefika Hanım'ı ziyaret eden Harun, otuz dakika sonra eve gitmiştir. Harun eve döndüğünde saat kaç olmuştur? Güzel. Harun okuldan kaçta çıkıyor? on üç otuzda evden çıkıyor. Nereye gidiyor? Tam yarım saat sonra çocuklar, bakın otuz dakika sonra saat on dört sıfır sıfır olur. Kırtasiyeye gitmiş. Kırtasiyede malzemelerini almış.
otuz dakikada halasıgilde oturduktan sonra bakın artı otuz dakika halasıgilde oturduktan sonra evine dönmüş. O halde ben burada ne yapacağım? Çok kolay bir işlem yapacağım. on dört sıfır sıfıra sadece otuz dakika ekleyeceğim. O halde onu da buraya yapabilirim. Saat on dört sıfır sıfır. Sadece otuz dakika ekliyorum. Onda dakika kısmına yazılır. Toplam. sıfır sıfır daha sıfır, sıfır üç daha üç. Nokta aşağıya aynen hizada. on dört aynen aşağıya. O halde eve saat on dört otuzda varmıştır. Üçüncü sorum. Kübra ailesiyle birlikte bir haftalığına tatile gidecektir. Kübra ve ailesi tatile on iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde çıkacağına göre tatilleri hangi tarihte biter? Evet, yine harika ve çok kolay, harika bir soru. on iki Mart iki bin yirmi biri benim bir yazmam lazım çocuklar. on iki Mart iki bin yirmi birde tatile çıkmışlar. Demiş ki bir haftalığına gidiyor. Çocuklar bir hafta kaç gün? yedi gün değil mi? yedi gün sonra bunların tatilleri bitecek. O halde ben on ikiye yedi gün eklersem hangi günde döneceklerini bulabilirim. on iki. Hemen yediyi ekliyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. yedi günü ekleyerek bir haftamı, o halde on dokuz Mart yine iki bin yirmi bir tarihinde tatilden döndüklerini buluyorum. Ve yüz yirmi birinci sayfadaki kalan sorularıma geçiyorum çocuklar. Zeynep'in kuşu doksan günlüğüne, Berat'ın köpeği dokuz aylığına, Fatih'in kedisi kırk haftalığına arkadaşları Miray'ın evine misafir olacaklar. Hayvan dostlarımızın misafir sürelerini en uzundan en kısaya doğru sembol kullanarak sıralayınız. Hemen şurada bir hatırlatma yapıyorum. Ee, en uzundan en kısaya doğru sembol, yani büyüktür küçüktür sembollerini kullan demiş. Biliyorsunuz bizim iki tane sembolümüz var. Bu birincisi, bu da ikincisi. Hangisi büyüktü bunların, hangisi küçüktü diye hiç tereddüt etmiyoruz biz. Neden? Ben bunu daha önce de söylemişimdir diğer videolarımda. Başına çocuklar hayali bir çizgi çizin. Başına hayali bir çizgi çizin. Bakın bu B harfine benzedi. O halde bu işaret büyüktür işaretidir. Bir de buna hayali bir çizgi çizelim. Bakın burada da K harfi oluştu. Demek ki bu da küçüktür işareti.
İşte bu kadar. Şimdi doksan gün, köpek dokuz ay, kedi kırk hafta kalacakmış. Hemen yazalım. Kuş doksan gün, köpek dokuz ay. Verilenleri her zaman yazın çocuklar. Yazın, yoksa yazmadan anlaşılmaz. Kedi de kırk hafta. Bunları ister büyükten küçüğe doğru sıralayın, ister küçükten büyüğe doğru, hiç fark etmez. Evet, doksan gün, dokuz ay kırk hafta. Çocuklar şimdi bunları tek tek güne çevireceğiz. doksan gün zaten doksan gündür. Peki dokuz ay kaç gündür? Hemen hesaplayalım. Bir ay otuz gündü. Peki dokuz ay kaç gündür? Hemen dokuz ile çarpacağım. Sıfırımı kapatıyorum. dokuz kere üç yirmi yedi. Kapattım, sıfırı koyuyorum. iki yüz yetmiş gün etti. Peki kırk hafta kaç gün eder? Çocuklar biliyorum ki ben bir hafta yedi gün. O halde kırk hafta kaç gün eder? Yine sıfırı kapatıyorum. Görmezlikten geliyorum. Kolay çarpma çünkü. yedi kere dört yirmi sekiz. Sıfırı da ekledim. iki yüz seksen günde kedi kalacak. O halde şimdi e, sembol kullanarak yapabilirim. Hayvan dostlarımız dediği için hayvanların isimlerini yazacağız burada çocuklar. En yükseği hangisi? Bence en büyükten başlayalım. En çok hangisi misafir olmuş? doksan gün, iki yüz yetmiş gün, iki yüz seksen gün. Tabii ki de iki yüz seksen yani kedi. Kedi çok kalmış. Büyüktür. Sonra iki yüz yetmiş gün ile köpek bayağı bir misafir olmuş. Ve yine büyüktür kuş. İşte etkinliğim bu kadar. Beşinci soruma geçiyorum. Ayşe'nin girdiği yarışma otuz beş dakika sürmüştür. Yarışma başladığında saat on iki on beş olduğuna göre saat kaçta yarışma bitmiştir diyor. Yine harika ve kolay bir soru. Saat kaçta başlamış çocuklar? on iki on beş nokta on beş. Peki yarışma kaç dakika sürmüş? otuz beş dakika sürdüyse çocuklar otuz beş dakika saat ileriye gidecektir. Hemen ben burada on iki on beşe otuz beşimi ekleyeceğim. Hemen e, burası biliyorsunuz saat kısmıdır. Burası dakika kısmıdır. on beşe otuz beş ekleyerek başlıyorum. beş, beş daha onun sıfır elde var bir, bire verdik iki, üç daha beş. elli dakikamı buldum. Saatim de aynı on iki aşağıya. İşte bakın bittiğinde saat on iki ellidir. on iki ellide Yarışma bitti. Yanına da yazalım. Altıncı soruma geçiyorum. Vedat Bey aşçılık yapmaktadır. Günde ortalama on iki porsiyon makarna siparişi almaktadır. Makarnaların pişirme süresini hesapladığında bu süre otuz dakika olarak belirlemiştir. Vedat Bey her sabah işe dokuzda gittiğine göre en son makarnayı pişirdiğinde saat kaç olur? Evet çocuklar, burada önce kaç porsiyon makarna yapıyor? on iki porsiyon. Her porsiyon kaç dakika sürüyor? otuz dakika. O halde bir porsiyon otuz dakika sürüyorsa on iki porsiyonu kaç dakika sürer? Bunu çarpma işlemiyle hemen bir bulalım. on iki porsiyon makarna kaç dakika sürüyor? on ikiyi otuz ile çarpalım. iki kere sıfır, sıfır. bir kere sıfır, sıfır. üç kere iki, altı. bir kere üç, üç. Topluyorum. sıfır aşağı. sıfır altı daha altı. Hop üç aşağı. üç yüz altmış dakika ama bu. Şimdi ne yapacağım ben bunu biliyor musunuz? Saate çevireceğim. Çünkü saat dokuzda, e, başlıyormuş ve üç yüz altmış dakika boyunca makarna siparişi veriyormuş. O halde ben bu üç yüz altmışı, e, saate çevirmeliyim ki sonra başladığı saate ekleyeceğim. Evet çocuklar, üç yüz altmış, e, ister altmışar altmışar üç yüz altmışa kadar sayın, isterseniz üç yüz altmışı bir, e, saate yani altmışa bölerek kaç saat olduğunu bulun. Ben altmışar altmışar sayacağım ritmik sayma gibi. altmış bir saat ediyor. Bir altmış daha yüz yirmi. Bir altmış daha yüz seksen. Bir altmış daha iki yüz kırk. Bir altmış daha üç yüz. Ve bir altmış daha üç yüz altmış. İşte bakın altı saat. üç yüz altmış dakika kaç saat ediyormuş? altı saat ediyormuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı saat. Güzel. Saat dokuzda işe başlamış. altı saat boyunca makarna pişirmiş. O halde dokuz sıfır sıfıra saat tam altı eklemem gerekiyor çocuklar. altı sıfır sıfır ve topluyorum. Dakikalar yine sıfır sıfır kalır. Noktalarım aynı hizada nokta. dokuz altı daha kaç eder? on beş. Demek ki öğleden sonra saat üçte Ee, en son makarnayı pişirmiş oluyor. En son makarnayı pişiriyor. on beş sıfır sıfır çocuklar öğleden sonra üç demektir. Evet ve son yedinci sorum. Elif ve Halide yaptıkları planda on bir otuzda okul bahçesinde buluşup bir saat voleybol oynayıp sonrasında bir saat kütüphanede kitap okuyacaklardır. Elif ve Halide planlarını tamamladıklarında saat kaç olur? Bakın çocuklar, hep ileriye dönük bir e, saat dilimi var, planlama var. Bunların hepsini tek tek toplayacağız. Önce işte etkinlik yapmışlar, ne bileyim okul bahçesinde buluşmuşlar. Bir saat orada voleybol oynamışlar. Sonra da kütüphanede gitmişler. Bir saatte kütüphanede kitap okumuşlar ya da orada ders çalışmışlar. Hep bir saat sonra sonra diyorsa ekleyeceğiz. Başlayalım mı o halde? on bir otuzda buluşmuşlar. Güzel. Burada sıkıntı yok. Peki bir saat voleybol oynamışlar okulda. Hemen bir saat ekleyelim mi? on bir saat kısmını ekliyorum çocuklar. Bakın bu bir saati. Bir saat voleybol oynadıklarını. O halde sıfır sıfır dakika yok. Tam saat bir. otuz sıfır daha otuz eder. on bir, bir daha on iki. Demek ki on iki otuzda voleybol oynamayı bırakmışlar. Peki şimdi nereye gitmişler? on iki otuzda voleyboldan çıkıp kütüphaneye gitmişler ve bir saatte kütüphanede kitap okumuşlar ya da ders çalışmışlar. Ha, kitap okuyacaklarmış. Güzel. bir sıfır sıfır. Yine tam bir saat ekliyorum buna. on iki otuz. otuz sıfır daha yine otuz eder. Noktalar aynı hizadan. on iki bir daha on üç. İşte çocuklar. Kitap okumayı da bitirdiklerinde saat on üç otuzmuş. Bütün planları on bir otuzda başladı. on üç otuzda bitti. Evet çocuklar. Bu etkinliklerimiz de buraya kadardı. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Ve ne diyoruz? Matematik sandığınızdan çok daha kolay. Yeter ki sevin ve yeter ki bol kitap okuyun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.